Emily, seni her anımda özlüyorum. Ama bir gün Uğur Böceği ile Kara Kedi'nin mucizelerini alıp geçmişin hatalarını onaracağım. Ve bize döndüğünden emin olacağım.
O gün bugün hissedebiliyorum.
Patenlerime bahse girerim ki yapmaz.
Ve tek boynuzlu peluşum adına bahse girerim ki yapacak. Oo, Marinette.
Ne?
Ne?
Aa.
Düşündüm de ya Adrian bereleri sevmiyorsa ya da insanların beşinci isim günü kutlamasından nefret ediyorsa ya da onu sevdiğimi bilmeyi istemiyorsa.
Hı? Prenses Pırıltılı Şeftali benimle mutlu olacak, merak etme.
Öğrenmenin tek yolu ona gerçekten nasıl hissettiğini söylemen.
Biliyorum ama...
Yeter artık Marinette. Piknik yok. Ona hediyeyi verene kadar ne parti ne de bizimle filme gelmek yok. Bu şapkayı Aziz Atenes günü için hazırladım ve işte bugün. Beşinci isim gününde Adrian'a hediyeyi vermezsen senin onu düşünecek ki.
O haklı. O gün bugün. Git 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 git.
Kalk ve bitir.